Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Esselatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli arkadaşlar, Siyer derslerimizin 13. bölümüne tekrardan hoş geldiniz. Geçen dersimizde hatırlayacağınız üzere Müslümanların yapmış olduğu Habeşistan hicretinden, Peygamber Efendimiz'e ve Müslümanlara yapılan eziyetlerden, Hazreti Ömer ve Hazreti Hamza Efendilerimizin Müslüman oluşu ve en sonunda da Garanik safsatasından bahsederek geçen dersimizi bitirmiştik. Bu dersimizde boykot yıllarından, Haşimoğulları ve Muttaliboğullarına yapılan bu boykottan, amcası, Peygamber Efendimizin amcası olan Ebu Talib'in ve hanımı olan Hazreti Hatice validemizin vefatından ve son olarak da Taif yolculuğundan bahsederek dersimizi bitireceğiz. Hemen hızlı bir şekilde dersimize giriş yapalım. Arkadaşlar, boykot yıllarından bahsettik. Şimdi geçen dersimizden de hatırlayacaksınız. <clears throat> Müslümanlar eziyet görüyorlardı müşrikler tarafından. Çünkü müşrikler kendi itibarlarını kaybetmek istemediklerinden, kendi dinlerinden insanlar uzaklaşırsa onların Araplar nezdindeki dereceleri, itibarları, şerefleri, şanları, şöhretleri, her şeyleri düşecekti ve kaybedeceklerdi. Bundan korktuklarından dolayı Müslümanları çeşitli işkenceler yaptılar. Müslümanlar buna dayanamadı, Habeşistan'a hicret ettiler. Bu Müslümanların peşinden gidip onları geri döndürmek istediler, almak istediler. Neden? Çünkü eğer ki oraya gidip de o kralı İslam'a inandırırlarsa bu sefer daha büyük bir güçle karşı karşıya kalabilirlerdi ve toptan yok olabilirlerdi. Bu tehlikeyle karşı karşıyalardı. Hani kabileyle uğraşmak farklı, bir krallıkla uğraşmak çok farklı bir boyuttur. Bunu da elde edemediler. Bu sefer Müslümanları daha da baskılamaya çalıştılar. İşte onları rencide eden laflar söylediler, onlara eziyetlerde bulundular. Bunlar da yetmedi. Hazreti Hamza Müslüman oldu. Hazreti Hamza Müslüman olunca bu sefer dediler ki işte Muhammed'i sallallahu aleyhi ve sellemi komple ortadan kaldıralım. Bu işi temelli çözelim istediler. Hazreti Ömer'e bu işi tevdi ettiler ama Hazreti Ömer de bu vesileyle gidip Müslüman oldu. Bundan sonra işte durum çokça değişmeye başladı. Çünkü iki tane önemli şahsiyet, yani güçleriyle, kuvvetleriyle, cesurluklarıyla, gözü pek olmalarıyla ön sanmış bu iki tane şahsiyet Müslüman oldu. Ve artık Müslümanlar gizlenme gereği duymadılar.
Evet, çünkü artık İslam yeterli güce kuvvete ulaşmıştı. Hani şimdi burada şöyle bir meseleye de değinmemiz gerekirse, hani Hazreti Ömer 40. Müslüman mıydı değil miydi? Böyle bir konu da var. Ama arkadaşlar şimdi bu bir kere hem tarihi gerçekliğe uymuyor hem de Müslümanların sayısına uymuyor. Burada şöyle bir açıklama getirmemiz gerekir. Bir kere Hazreti Ömer 40. Müslüman değil. Onun Müslüman oluş sırasını sayacak olursak evet, hemen hemen 128 veya 129. Müslüman olması gerekir. Neden? Çünkü arkadaşlar burada şöyle bir sıkıntı var. Orada bunu hesaplarken Mekke'de kalan Müslümanların sayısına göre bir hesap yapıyorlar. O zaman Mekke'de işte 37-38 Müslüman vardı. Hazreti Hamza İslam'a girdi. 39 oldu bu sayı. Hazreti Ömer'le beraber 40'ı buldu. Ama o Mekke'de o zaman da Müslüman olanların sayısı. Mekke'nin dışında Müslümanlar var. Neredeler? Az önce de bahsettik. Geçen dersimizde de bahsettik. Habeşistan'da bu Müslümanlar. 100'ü aşkın Müslüman var orada. Yani oradan geri dönenler de tabii ki de olmuş da hemen hemen topladığınız zaman da bu sayı 128-29'ları buluyor. Yani Hazreti Ömer 40. Müslüman değil. Yani genel bir sıraya koyduğumuz zaman da 40. Müslüman değil. O zaman da Mekke'de bulunanların 40.'sı olabilir. Ama genel kanaatte öyle değil. Bunu da aklımızın bir ucuna yazalım. Değinmişken şunu da söyleyelim. Habeşistan'dan geri dönenler oldu demiştik ya. Habeşistan'dan geri dönenlerin temel nedeni, hani geçen dersimizde Garanik'ten bahsettik. Sözde söyleniyor ki işte bu Garanik olayı oldu, duyuldu. Hani herkesin secde ettiğinden filan bahsetmiştik ya orada. Bunu Garanik'le bağdaştırmıştık. Müslümanlar bunu duyunca işte dediler ki ya işte Mekke'de herkes Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin getirmiş olduğu dine inandı. Herkes secde etti filan. Habeşistan'dakiler duydu, dediler ki aa bak herkes işte İslam'a girmiş, hadi biz de dönelim artık memleketimize filan. Ama döndükleri zaman da bakıyorlar ki böyle bir durum yok. Hala herkes nasıl bıraktılarsa o vaziyette duruyor. Görmüşler. Kimisi bunu görünce geri dönmüş, kimisi de artık bu saatten sonra geri dönmenin bir manası yok diyerekten tekrar memleketlerine geri girmişler. Ama burada şu noktaya da değinelim ki kafa karışıklığı kalmasın. Bunu ne kadar Garanik safsatasıyla bağdaştırsalar da biz bunu böyle bağdaştırmıyoruz. Evet, onlara böyle bir haber gelmiştir. Herkesin secde ettiğiyle alakalı bir haber geliyor. Bu da şundan mütevellit. Hani Garanik safsatasından bahsederken dedik ya, Peygamber orada Necm suresini okuyor ve secde ayeti geliyor. Secde ayeti geldikten sonra secde ediyor. Rivayet edildiğine göre müşrikler de orada saygı babından işte secde ayeti okunduğu için kendilerinde secde etmiş olduğu söyleniyor. İşte bu duyulmuştur. Bu duyulunca Habeşistan'dakiler de Mekke'ye tekrar geri geldiği söyleniyor.
Neyse. Şimdi işte Hazreti Ömer'i de öldürmek için gönderdiler. Öldürmeden geri geldi. Artık ne yapacaklar? İşi daha da sıkılaştırmaları gerekiyor. Biz bunları işkenceyle, oyla, buyla biz bu Müslümanların önüne geçemiyoruz. Bunları engelleyemiyoruz. O zaman biz bunlara öyle bir şey yapacağız ki bunlar hiç kimseyle konuşamayacaklar. Kimseyi etkileyemeyecekler. Nedir bu karar? Boykot. Bunları bir ablukaya alacağız. Bir mahalleye toplayacağız. Ne bunlarla konuşacağız, ne bunlarla ticaret yapacağız, ne bunlardan kız alıp vereceğiz. Bunlar her şey yasak. Ne bizle görüşecekler ne bir başkalarıyla görüşecekler. Hiçbir şey yapılmayacak. Bu şartlar üzerine anlaşıyorlar. Bundan sonra rivayet edildiğine göre 2 yıl, 3 yıl boyunca bu boykot devam etmiştir. Ve çok kötü durumlar meydana gelmiş ve bunlar bize aktarılmıştır. İbn Abbas'ın bir rivayeti var mesela bu boykot yıllarını anlatan. Hemen size aktarmak istiyorum. İbn Abbas diyor ki mahallede 3 yıl kuşatma altında kaldık. Onlar rızkımızı kestiler. Bizden biri ailesinin geçimini kazanmak için çarşıya çıktı. Fakat onu hiçbir şey satılmadı. Ona hiçbir şey satılmadı. Bu sebeple aramızda ölenler oldu. Hatta birisi bir gün açlık sebebiyle bir deri parçasını buldu. Onu öğüterek suyla karıştırdı ve yedi. Gerçekten hani yeni doğan çocuklar açlıktan işte anneleri onları memelerinden süt emdiremiyorlar. Çünkü kendileri yemiyorlar ki süt biriksin. Çocuklarını doğuramıyorlar, açlıktan ölen çocuklar oluyordu. Her gece açlıktan çocukların çığlıkları Mekke'yi inletiyordu. Mekke sokaklarını inletiyordu. Ama o müşriklerden hiç kimse, hiç kimse bu duruma duysalar bile üzülüp de onlara yardım etmiyorlardı. Tabi aralarında istisnalar var. Birçok istisnalar var. Hişam'ı bahsedebiliriz, Züheyr'i bahsedebiliriz. Bunlar yardım ediyorlar. Hazreti Hatice validemizin kendi akrabaları. Ki Hazreti Hatice validemiz bu süreçte bütün malını Müslümanlar uğruna, Haşimoğullarının uğruna harcamıştır. Burada bir noktaya değinmemiz gerekiyor. Boykot Haşimoğulları ve Muttaliboğullarına yapılmıştır. Genel olarak Müslümanlara yapılmamıştır. Çünkü burada Peygamber Efendimiz suçlu olan müşriklerin gözünde. O yeni bir din getirdi, insanları kandırdı. Eğer onu ve kabilesini bu cezaya alırsak onu belki baskılayabilir ve bu görüşünden vazgeçirebiliriz düşüncesindelerdi. Neden peki Peygamber Efendimizin yapmış olduğu şeyden dolayı bütün kabile mesul tutuldu? Çünkü o zamanki Arap kabilesi anlayışında bireysel olarak yapılan bir hata genel olarak bütün kabileyi kapsardı.
Mesela onlar kabile içinden birisi gitti bir adamı öldürdü. Bu adam karşılık olarak diyet istediler, diyet vermedi. O zaman kanını isteriz, bunu da vermedi. O zaman savaş açıldı. Birisini öldürdüğü için. Yani bunun karşılığında mesela tamam kısas olarak sen de al bunu öldür diyebilirlerdi. Ama bunu istemedikleri zaman da savaşa kadar gidince kabilesi o adamın yanında durur ve o savaşa girerdi. İşte bu boyuttaydı. Peygamber Efendimiz evet yeni bir din çıkartmış, ortaya insanları çekmiş, müşrikler gözünde bu suçlu bir şey, suçlu durumda Peygamber Efendimiz ve onun yapmış olduğu bu şeyden dolayı bütün kabilesi mesul oldu ve bütün kabilesini abluka altına aldılar. Ha içinde tabii müstesnalar var. Ebu Leheb mesela, amcası olan Ebu Leheb ona inanmıyordu ve dedi ki ben onlardan yana değilim, ben sizin de tarafım, ben onları desteklemiyorum deyip kendi soyunu terk etti adam. Mesela böyleleri de vardı. Ama Ebu Talip gibi olanları da vardı. Dedi ki ben sana ne kadar inanmasam da yeğenim, ben senin yanındayım. Ben olduğum sürece sana asla kimse zarar veremez dedi. Ve bu boykota, ablukaya 2 sene 3 sene boyunca direndiler. İnanmadığı şey uğruna, sadece yeğenini koruyabilmek uğruna bunu yaptı Ebu Talip. Bir tarafta da Ebu Leheb kendi soyunu terk etti. Bu duruma geldiler. 3 yıl geçti. Tabi bu anlaşma yapıldı, kendi aralarında imzalandı, Kabe falan asıldı. Aradan 3 sene geçti. Tabi bu duruma üzülen insanlar var. Diyorlar ki biz kendimiz yiyoruz, içiyoruz, evleniyoruz, karnımız tok yatıyoruz. Ama onlar kendi akrabalarımız maalesef ki şey altındalar, zulüm altındalar. Ben buna artık güç yetiremiyorum diyor. Ve bunlardan bir tanesi Hişam. Kalkıyor, Züheyr'in yanına gidiyor. Diyor ki ya diyor nasıl senin gönlün el veriyor? Orada senin akrabaların aç bir susuz yatıyor. Çocuklar orada açlıktan ağlıyorlar. Sen burada karnın tok kadınlarınla beraber yatıp kalkıyorsun. Evet diyor, ben de bu durumdan şikayetçiyim ama tek başıma ne yapabilirim? Yanımda birisi olsa karşı gelirim diyor. Bu durumu açıklarım diyor. Diyor ki yanında bir kişi var, ben varım diyor. Diyor ki bize bir üçüncü lazım. Hadi gidelim bir üçüncü bulalım. Mutim bin Adi'nin yanına gidiyorlar. Mutim bin Adi. Bu ismi unutmayalım. Aynı konuşmaları yapıyor. Mutim bin Adi diyor ki yanımda birisi olsa ben bu işe girerim. Diyor ki var, biz ikimiz varız diyor. Hişam'la Züheyr. Diyor ki bize bir dördüncü lazım. Ebul Bahteri'nin yanına gidiyorlar. Ebul Bahteri de kabul ediyor. Sonra o da diyor ki bize bir beşinci lazım. Zem'a bin Esved'in yanına gidiyorlar ve beş kişi bir araya gelerekten artık bu boykotun kalkması için müşriklerle konuşmaya karar veriyorlar. Geliyorlar müşriklerin yanına. Bu minvalde bir konuşma yapıyorlar. Tabi Ebu Cehil ortaya çıkıyor. Diyor ki asla ben buna izin vermem. Bu boykot devam edecek filan. Ama tabi artık insanlar da bir noktada duramaz hale geldiler. Yok hayır, biz gireceğiz mutlaka o Kabe'ye ve o sayfayı yırtıp atacağız.
Ve giriyorlar Kabe'ye o sayfayı almak için, bir bakıyorlar ki onu bir kurt yemiş ve sadece Bismikallahümme yazan yer kalmış. Böylelikle ne olmuş oldu? Anlaşmada gittiği için, bozulduğu için, yani yenmiş bitirilmiş anlaşma ve o kurtun yediği sayfayı çıkartıp insanlara gösteriyorlar. Diyorlar bakın bir kurt yedi, artık bu anlaşmanın bir hükmü kalmadı. Ve gidip hemen Peygamber Efendimiz'e bu durumu haber ediyorlar ve böylelikle Müslümanlar, Haşimoğulları, Peygamber Efendimiz bu boykottan kurtulmuş oldular. Şimdi bu tabii zorlu bir süreçti. Bu zorlu sürecin hemen devamında Peygamber Efendimiz ne oluyor? En sevmiş olduğu iki insanı maalesef ki kaybediyor. Bir tanesi kim? Hazreti Hatice validemiz. Bir tanesi de kim? Ebu Talip, yani amcası. Hazreti Hatice validemiz en zor zamanlarında Peygamber Efendimizin yanında olmuştur ve ona ilk iman eden kimsedir. Peygamber Efendimiz her zaman onun yerinin ayrı olduğunu hep dile getirmiştir ve onun kendi vefatına çok üzülmüştür. Bu üzüntüsü hemen takibinde Ebu Talip amcasını kaybetmesiyle daha da çok artmıştır. Neden? Çünkü amcası Ebu Talip ne kadar yeğenine inanmasa da iman etmese de getirmiş olduğu dine onu koruyordu. Ebu Talip olduğu için, hayatta olduğu için Peygamber Efendimiz'e zarar veremiyorlardı. Ebu Talip onu koruyordu. Hatta yani Peygamber Efendimiz'e gelip şunu diyordu. Ey yeğenim, dilediğini yap, istediğini yap, ben senin yanındayım. Ben hayatta olduğum müddetçe sana kimsenin zarar vermesine izin vermeyeceğim. Ve Peygamber Efendimiz zaten tebliğine, işte İslam'a daveti bu şekilde yapabiliyordu. Ama Ebu Talib'in vefatıyla beraber bu iş ortadan kalktı. Çünkü artık onu koruyacak kimse de kalmadı. Evet, kimse kalmadı Peygamber Efendimiz'i koruyacak. Bakın burada şöyle bir şey söyleyeceğim. Ebu Talip kimdi? Haşimoğullarının lideriydi. O vefat ettikten sonra tabii kabilenin büyüğü olarak başa kim geçti? Ebu Leheb geçti. Şimdi İbn Sa'd'da bize aktarılan bir rivayet vardır. Rivayette deniliyor ki Ebu Leheb kabilenin reisi olduğu zaman da Peygamber Efendimizin yanına geldi. Dedi ki ey yeğenim, ey yeğenim, Ebu Talip hayattayken nasıl yaşıyorsan, nasıl kendi dinini yaymaya çalışıyorsan öyle devam et. Ben seni Ebu Talib'in koruduğu gibi koruyacağım. Peygamber Efendimiz bir müddet, belli bir müddet Ebu Leheb'in koruması altında kalmıştır. Sonra bir gün Ebu Leheb müşriklerin yanına geldiği zaman da ona dediler ki, tabii kafasını karıştırmak için, sen Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellemin senin baban hakkında ne dediğini duydun mu? Duymadım. Git bir öğren. Gitti Peygamber Efendimizin yanına, dedi ki sen benim babam hakkında, yani kendisi dedesi hakkında ne diyorsun? Onun yeri cehennemdir demiş Peygamber Efendimiz. Ebu Leheb dedi ki Hani o ve onun gibilerin yeri cehennemdir demiş Peygamber Efendimiz. Ebu Leheb dedi ki bunun üzerine, bunun aksini söylemezsen sana korumamı kaldırırım senin üzerinden. Peygamber Efendimiz aksini söylemedi. Ben doğruyu söylerim. Bundan sonra işte bu olaydan sonra rivayet edildiğine göre bu olaydan sonra Ebu Leheb onu kabileden men etmiştir, ihraç etmiştir. Yani şunu dedi: artık sen bu kabileden değilsin. Yapmış olduğun şeyler tamamıyla kendi bireysel davranışlarındır ve bundan dolayı yapmış olduğun doğru veya yanlış hatalarından ötürü bu kabile seni korumayacak diyerek kabilesi onu men ediyor. Ebu Leheb kabileden men ediyor. Yani men edilişiyle alakalı sadece İbn Sa'd'da geçen böyle bir rivayet mevcuttur arkadaşlar. Tabi doğruluğu vesairesi tartışılır bir rivayettir bu. Şimdi Peygamber Efendimiz dedik ya, bu olaylardan sonra tabii ki de ne oldu? En sevdiği iki tane insanı kaybetti. Bir hüzün yılından bahsediyoruz. Hüzün yılı neden? Hem en sevdiği iki insanı kaybediyor hem de İslam davasını tam manasıyla yayamıyor bu süreçte. Evet, değil mi? Yani amcasının koruması kalkmış, gitmiş, işte kendi kabilesinden men edilmiş filan, İslam'ı yayamıyor. Şimdi bu süreçte Peygamber Efendimiz ne yapıyor? Tabii ki de kendine bir koruma aramaya başlıyor bir yerden sonra. Çünkü kendi kabilesi artık onu korumuyor. Ve onun İslam'ı yayabilmesi için bir koruma şart Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme. Bunun için ne yapıyor? Diyor ki Mekke'ye en yakın neresi var? Taif. Aynı zamanda Taif'te yaşayan Sakif kabilesi kendilerinde uzaktan da olsa akrabası oluyor. Peygamber Efendimiz diyor ki İşte ben gideyim onlara İslam'ı anlatayım. Umulur ki eğer onlar İslam kabul ederlerse oraya gidip yerleşecek ve orada İslam'ı yaymaya çalışacak ve böylelikle Mekke ile yani bir güç oluşturmak istiyor Peygamber Efendimiz. Daha bakın tek amacı İslam'ı daha rahat, rahat yayabilmek. Bu düşünceyle yanına Zeyd bin Harise'yi de alarak, yani kendi evlatlığını da alarak Taif'e bir yolculuk düzenliyor Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Geliyor Taif'e, 10 gün burada kaldığı söyleniyor Peygamber Efendimizin. Burada Taiflere İslam'ı anlatıyor. İşte ileri gelenleriyle konuşuyor. Taif'in büyükleriyle konuşuyor. İslam'ı anlatıyor. Tabi Taifliler, Sakif kabilesi Peygamber Efendimiz'e olumlu bir cevap vermiyorlar. Onu dışlıyorlar. Diyorlar ki sen kendi kabilenin içindeydin. Bir din çıkarttın, onları inandıramadın. Sen şimdi bizim yanımıza geldin. İstiyorsun ki biz sana inanalım. Onlar bizim düşmanımız olsun ve senin yüzünden biz de perişan olalım. Daha sana kendi kabilen sahip çıkmamışken biz neden sana sahip çıkalım demeye başladılar Peygamber Efendimiz'e. Tabii çok müteessir oldu. Hiç kimse, düşünün, hiç kimse inandıramadı Peygamber Efendimiz. Bir kimse ona iman etmedi Taif'te. Koca Taif'te binlerce insanın içinde. Hatta onu aşağıladılar. Onunla dalga geçtiler, onunla alay ettiler. İnanmamakla kalmadılar. İnanmayabilirsin ama neden bunu yapıyorsun? Peygamber Efendimiz çok müteessir oldu bundan. Çok üzüldü bu duruma.
10 gün boyunca uğraştı, kimseyi dinletemedi. En son dedi ki bari konuştuklarımız aramızda kalsın. Ne dedi onlar? Sen bizim memleketimizden çık git de gerisi umurumuzda değil. Yeter ki çık git buradan. Seni kendi kabilen daha sana inanmıyor. Biz neden sana inanalım? Çık git memleketimizden dediler. Bu aşağılamakla kalmadılar. Ne yaptılar? Ayak takımı dediğimiz çoluğu, çocuğu, köleleri Peygamber Efendimizin geçtiği yola dizdiler. Ellerine taşları verdiler. Dediler ki taşlayın bunları dediler. Peygamber Efendimiz'i Zeyd bin Harise'yi taşlamaya başladılar. Zeyd bin Harise Peygamber Efendimiz'e bir tane taş gelmesin diye bütün vücudunu önüne koydu ama nafile. Belki yüzlerce insan taş atıyor. Neyin farkında, kimi taşladıklarının farkında olmadan taşlıyorlar. Peygamber Efendimizin Zeyd bin Harise'nin yara bere olmayan, kan gelmeyen bir yerleri kalmadı. En son iki tane kardeşin bağına, bahçesine sığınabildiler. Gördü, onların Peygamber Efendimizin uzaktan da olsa akrabasıydı, Mekkeliydi bu kimseler. Aldılar bağlarına ve Peygamber Efendimiz orada çaresiz bir şekilde ağacın altında oturuyordu. Dua etti. Allah'ım işte kendi durumunu açıkladı ve yardım istedi Allahu Teala'dan. Bu sırada tabii ki de ne yaptılar? Bağ bahçeye girdi demiştik ya Peygamber Efendimiz. <clears throat> Bu sırada bu bağ bahçenin sahipleri tabii ki de Peygamber Efendimizin bu durumuna üzüldüler. Yaralı bir halde olduğunu da anladılar. Bundan dolayı köleleriyle beraber, kölesi Atlas'la beraber bir meyve tabağı hazırlayıp gönderdiler. Atlas getirdi, Peygamber Efendimiz'e bu tabağı sundu. Peygamber Efendimiz de Bismillah diyerek tabii bu tabaktan aldı. Sonra dedi ki ya bu yörenin halkı bu kelimeyi hiç kullanmaz. Sen bu kelimeyi nereden biliyorsun dediler. Dedi Peygamber Efendimiz'e. Peygamber Efendimiz dedi ki sen nerelisin ey Atlas? Ben Ninovalıyım. Peygamber Efendimiz dedi ki Ninovalısın. Demek o güzel peygamber olan Yunus peygamberin şehrindensin, memleketlisisin dedi. Atlas şaşırdı, dedi ki sen nereden biliyorsun Yunus peygamberi? O benim kardeşimdir. Peygamberlerin hepsi kardeştir. Ben de bir peygamberim dedi. Ve ondan sonra rivayet edildiğine göre sırtındaki peygamberlik mührünü gösterdi. Atlas da orada hemen ona iman etti. Hatta ayaklarına kapanaraktan onun ayaklarını öptü ve bu halinden dolayı tabi onu taşladılar ya maalesef ki Peygamber Efendimiz üzüldü ve ağladı. Hatta döndükten sonra efendileri kölesine kızdı. Neden böyle bir şey yaptın diye. Tabi o da açıkladı. Onun bir peygamber olduğunu, onun çok muhteşem bir insan olduğunu söyledi ve ona iman etti Atlas. Bakın gördünüz mü? Yani bir Taif'e gitti Peygamber Efendimiz, bir arayışa gitti. Çünkü o dışlanmıştı, kendi kabilesi onu dışlamıştı. Kureyş dışladı, Haşimoğulları dışladı. Onu destekleyen amcası vefat etti. En büyük destekçisi olan Hazreti Hatice validemiz, eşi vefat etti. Kendini korumak için bir kabileye İslam'ı anlattı, onlardan yardım istedi, onlardan red cevabı aldı. Red cevabı almakla kalmadı. Her tarafı yara bere oldu maalesef ki Peygamber Efendimizin. Sadece bir köle ona iman etti.
Tabi Taif'ten umudunu kesti. Dinlendikten sonra, yaralarını sardıktan sonra artık Mekke'ye doğru dönmeye başladı. Bu sırada yanına kim geldi? Cebrail aleyhisselam geldi. Dedi ki Allah dedi sana dağlar meleğini gönderdi. Sen emret dedi, bu dağlar meleği alsın, iki dağın arasında o Taif'i yok etsin. Peygamber Efendimiz ne dedi? Hayır dedi. Ben böyle bir şey istemiyorum. Korkarım ki, umuyorum ki Allah'tan tek duam onların sulbinden, yani onların neslinden Allah'a iman eden, Allah için namaz kılan bir nesil yetiştirsin. Bir nesil gelmesini umut ediyorum, dua ediyorum dedi. Ama onların asla böyle bir şeye uğramasını, onların yok olmasını istemiyorum dedi Peygamber Efendimiz. Bakın kendisini aşağılayan, kendisine kötü söz söyleyen, bununla da kalmayıp kendisini yaralayan halka dua etti Peygamber Efendimiz. Ve böylece Taif'ten döndü. O emretseydi, deseydi ki ben helak olmalarını istiyorum deseydi, Allah-u Teala göndermiş olduğu o dağlar meleğiyle o Taif halkını bütün kökünü kuruturdu. Yapmadı mı? Peygamberler tarihine baktığımız zaman da kendi peygamberine inanmayan, onlarla şey yapan, alay eden, eziyet eden halkına ne yaptı? Yok etti. Uyarıcı gönderdi, peygamber gönderdi, peygamberi tanımadı ve Allah-u Teala bütün soylarını yeryüzünden sildi. Peygamber Efendimiz'e de bu teklif yaptı ama Peygamber Efendimiz bunu kabul etmedi. Ben onların iman etmesini istiyorum dedi. Onların sulbünden, onların neslinden Allah'a iman eden kimselerin gelmesini dua ediyorum dedi. Bu ne büyük bir örnektir. Bize ne güzel bir örnektir. Ne güzel şeyler anlatıyor Peygamber Efendimiz bize. Hayatı bize ne güzel şeyler anlatıyor. Umarım hayatından, Peygamber Efendimizin hayatından ders çıkartabiliriz. Şimdi Peygamber Efendimiz tabi Taif'ten eli boş dönüyor. Mekke'ye girecek ama Mekke'ye girebilmesi için bir koruması gerekiyor. Çünkü artık kendi kabilesinden men edilmiş. Yok sayılmış. Kendi kabilesi onu korumayacak. Ve Peygamber Efendimiz eğer ki bir koruma altında Mekke'ye girmezse ona orada müşrikler her şey yapabilirler. Allah korusun onu öldürebilirlerdi. Onun için Peygamber Efendimizin kendisine bir koruma bulması gerekiyordu. Birkaç kişiye haber gönderdi tabii kendisini koruma altına alması için. Kimse kabul etmedi. Mutim bin Adi, az önce dersimizin başında dile getirmiştik ya, bu ismi unutmayın demiştik. Mutim bin Adi'ye haber gönderdi. Mutim bin Adi de hemen bu teklifi kabul etti. Yanına çocuklarını, kendi akrabalarını, kılıçlarını kuşandı. Peygamber Efendimiz'i Mekke'nin yakınında bir yerdeydi. Peygamber Efendimiz aldı, onu getirdi. Kabe'ye kadar geldi. Kabe'de Peygamber Efendimiz tavafını yaptı, namazını kıldı, evine girdi. Evine girene kadar Mutim bin Adi ona yanında şey yaptı, yanında kaldı ve dedi ki Mekke halkına, Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem benim korumam altındadır. Eğer ona kim zarar verecek olursa bilsin ki karşısında beni bulur. Bundan dolayı müşrikler de Peygamber Efendimiz'e zarar veremedi. Mutim bin Adi her ne kadar Müslüman olmasa da Peygamber Efendimiz'e bu davranışından ötürü takdirini, saygısını kazanmıştır ki hatta Peygamber Efendimiz Bedir esirlerini, Bedir zamanında işte Bedir Savaşı bitmiş, esirler alınmış. Bedir esirlerinde işte o müşriklerin esirlerini kurtarabilmek için Mutim bin Adi'nin oğlu geliyor. Peygamber Efendimiz'den ricacı oluyor. Peygamber Efendimiz bunun üzerine diyor ki eğer diyor senin baban hayatta olsaydı ve benim yanıma gelseydi, esirlerin serbest bırakılmasını isteseydi ben onun hatırına bütün esirleri serbest bırakırdım. İşte bu kadar da vefalı Peygamber Efendimiz. Ona yapılan yardımları asla unutmamıştır. Evet arkadaşlar, böylelikle bugünkü dersimizin de sonuna gelmiş olduk. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Hepinizi Allah'a emanet ediyorum.